Değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bugün mülakatlar var. Artık özgüvenimiz tavan. Yemeğimizi yedik, kahvaltımızı ettik. Akşam da güzelce uykumuzu aldık ve güzel bir şekilde mülakatı yapıp bugünü de bitireceğiz. Daha sonrasında da diğer aşamalar gelecek. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz yuvarlama yapılıyor zaten. Dolayısıyla heyecan yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Konuşkan oluyoruz. İşte olabildiğince yorum yapmaya çalışıyoruz bilmesek de. Bildiğimiz sorulara cevap veriyoruz. Şöyle o yüzden hani şimdi az çok işte geçmiş yıllarda çıkmış şeylerden bahsedeceğim size. Ve kendi tahminim olan şu anda da çıkabilecek bazı şeylerden de bahsedeceğim. Bu şekilde siz de bir dinlersiniz. İşte kulak dolgunluğunuz olsun. Tutup da hani çok çok yoğun bir çalışmaya gerek yok. En azından hani bir duyun, belki denk gelir karşınıza çıkar. Şimdi hemen başlıyorum arkadaşlar. Seri halde bir sürü soru söyleyeceğim. Siz de öyle bir dinlersiniz işte otururken ya da gezinirken neyse. İlk önce kendi tahminim olan sorulardan bahsedeceğim. Daha sonra geçmiş yıllardakileri seri halde sayacağım arkadaşlar. Yorum yapacağınız sorular da var. Başlıyorum. Dün de söylemiştim. TOGG nerede yapılıyor? Gemlik, Bursa'da. 2023 Oscar'ı hangi film? Çok önemli. Her şey her yerde aynı anda. Her şey her yerde aynı anda. Her şey her yerde aynı anda. Ay'a ilk temas bu yıl gerçekleşecek. İlk yerli ve milli uydumuz TürkSat 6A SpaceX ile beraber uzaya gönderilecek. Karadeniz'de 710 milyar metreküp doğalgaz bulundu. Akkuyu nükleer santrali devreye alınacak. Nerede Akkuyu? Nerede Akkuyu nükleer santrali? Mersin'de arkadaşlar. Mersin Gülnar ilçesinde. 6 Şubat'ta Maraş depremi oldu. 7.7 ve 7.6 sonrasında da. Şampiyonlar Ligi finali 2023 10 Haziran'da Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. Bu çok önemli. İstanbul'da oynanacak 10 Haziran 2023'te. 2023 İklim Değişikliği Konferansı Birleşik Arap Emirlikleri'nde arkadaşlar. Expo 2023 Kahramanmaraş'ta yapılacak da hala yapılacak anladığım kadarıyla, yani iptal edildiğine dair bir şey görmedim. 2023 İslam Dünyası Turizm Başkenti Şanlıurfa. 2023 Dünya Spor Başkenti Konya. 2023 Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası, bu da çok önemli. İstanbul'da yapıldı daha yeni. Ben televizyonda izledim hatta bunun bir kısmını. Belki siz de izlemişsinizdir. Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası İstanbul'da yapıldı daha yeni. 2023 Türk Dünyası Kültür Başkenti Şuşa, Azerbaycan. 2023 NATO Zirvesi Litvanya'da. 2024 Avrupa Şampiyonası, Avrupa Futbol Şampiyonası yani Euro 2024 Almanya'da. 2024 Olimpiyatlar, yaz olimpiyatları Paris, Fransa'da. Yani Euro 2024 Almanya'da, olimpiyatlar Paris'te arkadaşlar. Avrupa Konseyi'nden çıkarılan tek devlet Rusya. Bu da çok çok önemli bence. Şöyle devam edersek.
Algoritmik kodlamada rakamlar 0-1. Hazine ve Maliye Bakanı kimdir? Nurettin Nebati. Bloom taksonomisi, bilgi, kavramı, uygulama, analiz, sentez, değerlendirme. Derslerde kullanacağınız materyallere örnek verin. İşte akıllı tahta falan. Siz kendinize göre, dersinize göre örneklersiniz. Cumhurbaşkanlığı ödülleri var arkadaşlar. Bunlar daha önce çıkmış. Bazıları <clears throat> 4 çeşit çıkmış. Diğerleri de gelebilir. O yüzden hepsini sayacağım. Müzik ödülü 2022 Aralık'ta verildi bunlar bu arada. Ajda Pekkan, Vefa ödülü Aşık Veysel, Edebiyat ödülü Yavuz Bülent Bakiler. Şöyle devam ediyorum diğerlerine de. Resim ödülü Süleyman Saim Tekcan, Sinema ödülü Yılmaz Erdoğan, tiyatro ödülü Ayla Algan, İlim Kültür ödülü Hayrettin Karaman, Edebiyat ödülü az önce söylemiştim Yavuz Bülent Bakiler, Karikatür ödülü Varol Yaşaroğlu, Gastronomi ödülü Ömür Yunus Emre Akkor, Dans ve Bale ödülü Tan Sağtürk, Mimari ödülü Hilmi Şenalp, Zanaat ödülü Sevan Bıçakçı, Geleneksel Sanatlar ödülü Gülbün Mesera. <clears throat> Merkez Bankası Başkanı kimdir? Şahap Kavcıoğlu. Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu. Daha önce çıkmış Merkez Bankası Başkanı gene. Nobel almış Türkler Orhan Pamuk ve Aziz Sancar. Nükleer bomba atılan şehirler Hiroşima ve Nagasaki arkadaşlar. Üçüncü köprü Boğaz'daki Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Akıllı tahta projeksiyon farkı, akıllı tahta interaktiftir, projeksiyon bilgisayardan direkt yansıtmadır. Japonların 2. Dünya Savaşı'ndaki büyük baskını Pearl Harbor baskını. Yazıyı icat eden uygarlık Sümerler. Padişahın imzası Tuğra. Güneşe en yakın gezegen Merkür. Hani var ya, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Merkür Güneşe en yakın olan gezegendir. 5E'nin basamakları giriş, keşfetme, açıklama, değerlendirme, derinleştirme. Halifeliği Osmanlı'ya getiren padişah Yavuz Sultan Selim. Güney Afrika'nın ilk siyahi cumhurbaşkanı Mandela. Kaşgarlı Mahmut deyince aklımıza ne geliyor? Divan Lügat-ı Türk. Sanayi ve Teknoloji Bakanı kimdir? Mustafa Varank. Milli Eğitim Bakanımızı tabii ki bilmemiz lazım. Mahmut Özer. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı da bence çok önemli. Çünkü şu anda tek kadın bakan olan bakanımız Derya Yanık. Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Serdar Hüseyin Yıldırım. Ve seçim ne zaman olacak diye bir soru gelebilir. Yani şu anda güncel bir olay. 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimi yapılacak arkadaşlar. <clears throat> Şöyle devam edeyim. Yorum yapmanız gereken bazı sorulardan bahsedeyim. Görsel zeka nedir, nasıl geliştirilir? Sözel zeka nedir, nasıl geliştirilir? Dışlanmış öğrenciyi sınıfa nasıl dahil edersiniz? Cep telefonunun olumsuz etkileri nelerdir veya çocukları nasıl uzak tutarsınız? Onlara bu durumu hani nasıl aşılarsınız? Hologramın faydaları nelerdir? İşte öğretimde teknolojinin kullanımı. Bununla alakalı dünkü videoda çok bahsetmiştim. O yüzden girmeyeceğim buna şu anda. Ama yüksek ihtimalle eğitimde teknolojiyle alakalı soru gelecek. Dünkü videomuzu mutlaka izleyin arkadaşlar. Yaparak, yaşayarak öğrenmenin avantajları nedir? Nasıl sağlarsınız? Öğretmenlerin yüksek lisans ve doktora yapmanın faydaları nelerdir?
Yapılandırmacılık nedir? Nasıl olur? İşte nasıl uygularsınız? Sınıfta birlik beraberliği nasıl sağlarsınız? Doğal afetler hakkında çocukları nasıl bilinçlendirirsin? Bence bu da çok önemli ve çok kişiye gelecek bence. Bu benim tahminim. Depremle alakalı mesela. İşte çocukları nasıl eğitirsiniz, bilinçlendirirsiniz gibi sorular. Anlamlı öğrenmeyi nasıl sağlarsınız? Eğitimde kalitenin artması ile teknolojinin ilişkisi nedir? Tarzı sorular gelebilir. Şöyle gene geçmiş yıllardaki sorulardan devam ediyorum. Öğrenme sürecinde olumlu davranışın ne gibi etkisi olur? İşte özgüven geliştirir, öğrenime iyi model olur, katkı sağlar. Öğrencilerin ilgilerini bilmek bize derste ne gibi yararlar sağlar? İşte uygun yöntem, teknik, metot seçimi sağlar. 2009'da helikopter kazasında vefat eden Üşüyorum şiirini yazan siyasetçi kimdir? Muhsin Yazıcıoğlu'dur. Derste kullanılacak işitsel materyaller işte CD, DVD, radyo gibi. Sunuş yoluyla öğrenme nedir? Bilgileri organize olarak vermek, tümden gelim şeklinde. Geçiyorum. İlk Milli Eğitim Bakanımız kimdir? Rıza Nur, ilk Maarif Vekili. İsmail Safa da dediğim gibi bu da bakanımız. Devam ediyorum arkadaşlar. Çocuğun yazılı olarak hayatını anlattığı birey tanıma tekniği hangisidir? Otobiyografi. 2016'da ölen dünya boks şampiyonu Muhammed Ali. Öğretmen neden mevzuata uymak zorundadır? Çünkü memurdur. Hizmet içi eğitim gerekli midir? Neden yapılır? Gereklidir. Sürekli gelişim sağlar. Dediğim gibi arkadaşlar Türkiye'de iki tane gözlemevi var şu anda. İkisi de ayrı ayrı soruldu. Gene sorulabilir. Bir tanesi daha eski, TUG, Türkiye Ulusal Gözlemevi. Bu Antalya'da Saklıkent'te dev bir teleskop. Ben gittim gördüm bir tane projede bunu. Bir tane de yeni yapılıyor şu anda. O da Erzurum'da yeni gözlemevi arkadaşlar. İki tane gözlemevimiz var bizim büyük. Bunlar önemli. Ülkemizde yeni açılacak olan dünyada 3. en yüksek baraj hangisidir? Yusufeli Barajı. Nükleer enerji santralimiz nerede? Mersin Akkuyu dediğim gibi Gülnar ilçesinde. Naim Süleymanoğlu ne zaman öldü? 2017'de. Olimpiyat ve dünya şampiyonu haltercimiz. Uzaktan eğitim gerekli midir? Nasıl yapılır? İşte hangi programlar kullanılır gibi şeyler gelebilir. İşte EBA, Zoom, Teams, Skype gibi şeyler olabilir arkadaşlar. Bunları söyleyebilirsiniz. 2023'te Şampiyonlar Ligi finali nerede yapılacak? İşte İstanbul'da dediğim gibi. 10. kez Avrupa Güreş Şampiyonu olan sporcumuz kim? Rıza Kayaalp. EBA'nın açılımı ne? Eğitim Bilişim Ağı. Bunlar önemli. Yerli bir uygulamamız vardı. WhatsApp'a alternatif biliyorsunuz. BIP uygulaması arkadaşlar. Mutlaka Milli Eğitim Bakanımızı biliyoruz. Mahmut Özer.
Bu da çokça gelecektir muhtemelen. Everest hangi iki ülkenin arasındadır? Çin ve Nepal. 2005'te geçtiğimiz eğitim yaklaşımı hangisidir? Yapılandırmacılıktır. Birleşmiş Milletler'in yargı organı hangisidir? Lahey Uluslararası Adalet Divanı. Uçağın mucidi kimdir? Wright kardeşler. Bazı gelişim dönemleri önemlidir. Bunlar ne ad verilir? Kritik dönem. 3 ülkeye sınırı olan şehrimiz Iğdır. Lisansüstü programlar hangileridir? Yüksek lisans ve doktora. Magna Carta hangi ülkeye aittir? İngiltere Büyük Özgürlük Fermanı. Osmanlı kaç yıl hüküm sürdü? 624 yıl. Osmanlı'nın ikinci kurucusu kimdir? Çelebi Mehmet. Teşkilat-ı Mahsusa'nın devamı olan kurum MİT. Anzaklar hangi ülke vatandaşıdır? Avustralya ve Yeni Zelanda. Akdeniz'de petrol arayan gemimiz hangisidir? Barbaros Hayrettin Paşa gemisi. Saatleri Ayarlama Enstitüsü kimin eseridir? Ahmet Hamdi Tanpınar. Klasik eserlerin okutulması hangi eğitim felsefesi? Daimicilik. Devrim arabalarının yapıldığı yer neresi? Eskişehir. Eğitim programlarının özelliklerinden iki tanesi işlevselcilik ve uygulanabilirlik. Ölçmede hata türleri sabit, sistematik ve tesadüfi hata. Sahn-ı Seman medreselerinin şimdiki adı İstanbul Üniversitesi. Ülkemizdeki üniversitelerin bağlı olduğu kurum YÖK. Tesla'nın ve SpaceX'in kurucusu Elon Musk. Dünyada tek ülke olsa başkenti İstanbul olurdu sözünün sahibi kimdir? Napolyon. Altın Koza nerede verilir? Adana. SİHA'nın ismi nedir? Bayraktar. Doğu Anadolu'nun en büyük kayak merkezi Palandöken. Ehliyet sınavı hangi kurum yapar? Milli Eğitim. E-sınav şeklinde yapıyor arkadaşlar. Mona Lisa'nın kimin eseridir? Leonardo da Vinci. Öğretmek işte iki defa öğrenmedir sözünü açıklayın. Yaşama yakınlık ilkesini açıklayın. Bilim ve teknolojideki gelişmelerin öğrenciye gelişimine etkisi nedir? Açıklayın. İnsan boş bir levhadır sözünü açıklayın. Teknoloji kullanarak ödev yapılmasının fayda ve zararlarını açıklayın. İşte Gestalt ilkesi, Gestalt'ı açıklayın. Hayatilik ilkesini açıklayın. Tarzında gene eğitim ve teknolojiyle alakalı sorular gelecektir. Mutlaka yorumlayın şu an kafanızda arkadaşlar. İşte gitmeden. İşte internet ve teknoloji kullanmak gerekli midir? İnternetin öğrenciye, öğretmene yararı ve zararı nedir? Öğrencilere postaneyi anlatmak için postaneye götürmek hangi ilkeye uyar? Gibi şeyler gelebilir. Devam ediyorum. <clears throat> İşte gene yorum sorularından EBA hakkında bilgi verin. İşte derste video izletmenin olumlu olumsuz yönleri nedir? Materyalin faydası nedir? Sınıf yönetiminde görmezden gelmeyi açıklayın. Ödev gerekli midir? Ondan sonra bu gibi şeyler olabilir. Dediğim gibi. Çatalhöyük nerededir? Konya. Göbekli Tepe nerededir? Şanlıurfa. Devam edeyim. Eski Hisar Topçular arasında yapılan en uzun köprü Osman Gazi. Çanakkale'ye yapılan köprü 1915 Çanakkale Köprüsü. Web 2.0 araçları öğrencinin katkı koyabildiği araçlar. Bu şekilde. <clears throat> Yine şu diğer defterime geçeyim arkadaşlar. Onda da aldığım bazı notlar vardı.
Adalet Bakanlığı'nın sitesi UYAP. Aselsan ve Havelsan'ın en büyük hissedarı olan vakıf TSK Güçlendirme Vakfı. Devrim adlı araç az önce de söylemiştim Eskişehir'de. Akdeniz'de petrol arayan gemi Barbaros Hayrettin Paşa. 5400 füzeleri hangi S-400 füzeleri hangi ülkeden alındı? Rusya. İlk yerli bilgisayar işletim sistemi Pardus. Suriye için Kazakistan'da yapılan plan Astana. 2017'de hangi Arap ülkesinde üs kuruldu? Katar. Konya'da bulunan en eski yerleşim yeri Çatalhöyük. Atatürk'ün katıldığı ilk savaş Trablusgarp. AGİT nedir? Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı. Suriye konusunda Rusya ve Türkiye'nin yürüttüğü süreç Soçi süreci. Uzaktan eğitimin faydaları, işte afiş ve panoların okuldaki işlevi, teknoloji konusunda yetersiz öğretmenlerin eksikleri nasıl giderilir? Hizmetçi eğitimde. Öğretmen ve öğrencinin şiir okuduğu için 10 puan veriyor. Bu hangi hata türüne girer? İşte sistematik hata. Beyaz bayrak hangi okullara verilir? Temizlik ve hijyen. Tamamlayıcı ölçme araçları, portfolyo, akran, öz değerlendirme. Yalnız bu öğretmen öğrenciye şiir okuduğu için 10 puan verirse, her öğrenciye verirse bunu sabit hata olmaz mı? Neyse, bunu bir düşünelim. <clears throat> Güvenilirlik belirleme yöntemlerinin iki tanesini söyleyin. Paralel test, tekrar test. Azınlık bir çocuğun ülkede rahatlıkla eğitim alabilmesi hangi ilke? Genellik ve eşitlik. Ölçmede hata türleri sabit hata, sistematik hata, tesadüf hata. Bunları söylersiniz arkadaşlar. Evet, birkaç tane daha söyleyeyim, ondan sonra bitirelim artık. 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti Bursa. Covid-19'u üreten BioNTech'in kurucusu Uğur Şahin. Dediğim gibi Expo 2023 Kahramanmaraş. Bu şekilde. Evet, önemli olanlar bunlar diye düşünüyorum. Durum böyle arkadaşlar. Gene bugün içinde de yine gelen sorular üzerinden video yaparız. Hakkınızda hayırlısı olsun. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.